Aa, Hop Hop saklandı. Baykuş, neredesin? <laughs> Baykuş hangi çemberin arkasına saklanmış? Mor çemberin arkasına. Merhaba. Bak, bizim yanımıza kelebek geldi. Sarı kelebek sarı çemberin üzerine kondu. Aa, çember de düştü. Pam! Pam! Çemberlerin düşmesi tık tıkın hoşuna gitti. Şimdi de renkli davullara benziyorlar. Davul. Hop Hop oyuncak davulunu getirdi. Sopaları da al tık tık. Süper bir konser oldu. Kuşlar, nereye gidiyorsunuz? Bu da ne? Piramidin temeline benziyor. Bu da üstü. Çok ağır. Oyuncağı tık tıkın evine götürüp piramidi çemberlere geçirmeliyiz. Hop Hop ekskavatörle geldi. Aferin sana güçlü ekskavatör. Üstünü indirelim. Sarı çemberi kaldırıp yerine yerleştiriyoruz. Yeşil çember. Mavi.
Mor. Roket uçuşa hazır. <laughs> Kuşlar salıncaktan roketi uçuşa geçirmek istiyorlar. Üç, iki, bir. Başlat. Ve roket uçtu. <laughs> Piramidi tekrar yapabiliriz. Oley!
Hop Hop Baykuş. Sessiz ol, Hop Hop uyuyor. Tık tık da yatmak istiyor. Ama zemin çok sert. Yatmak için hiç rahat değil. Battaniye ve yumuşak bir yastık gerekli.
Yastıklar hep yumuşak, uyur oyuncaklar. Yat hop hop be yat tık tık, yastıkta kulaklar. Kaydıraklar serttir, orada uyuyamazlar. Kaydıraktan kayılır, güzelce oynarlar. Çok güzeldir yumuşak yastıkta uyumak. Dışarıda oyna çünkü serttir kaydırak. Çimenler hep yumuşak, oynuyoruz topla. Hop hop hızlı koşuyor, yetişiyor topa. Taşlarla hiç oynanmaz çünkü serttir onlar. En iyisi kaldırmak taşları oyundan. Çok güzeldir yumuşak çimende oynamak. Taşlar çok sert, en iyisi uzağa koymak.
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş.
Sabah oldu. Tık tık ağaç kakan evinden çıkıyor. Ah, bir kelebek. Haha. Tık tık çok şirin oldu. Merhaba. Bir şey mi gördün? Bu bir abaküs. Onunla oynamak ister misin? Boncuklar dönüyor. Abaküs ilginç bir ses çıkarıyor. Çıngırak gibi. Peki abaküsle ne yapılır? Bilmiyor musun? Bir düşün bakalım. Tık tık abaküsü kaykay sandı galiba. <laughs>